Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox oynayacağız. Roblox'ta kayak merkezi. Kayak, karakterimin kız olduğuna bakmayın. Hepsini Robux'la aldım. Hadi başla. Başla başla başla. Ama daha Robux'um kalmadı. Hepsini bununla aldım. Oh oh. Hey, kurtarın beni. Reset çekmem lazım. Reset. Heh, düzeldi. Ne zaman beni yollayacaksın? Bile. Hadi. Evet, oldu işte. İnşallah düzgün dursun. Yolda, yolda bozulursan kötü olur. Aha gideyim. Bence bu bozuk. Sallanıyor. Oo, gündüz oldu. Akşamdan ben çıkana kadar gündüz oldu. Daha yeni başladık. İnşallah kayak güzel yapabilirim. Yapamazsam yandık. Hadi. Hey dostum. Ne haber? Çok güzel kayıyor ama çakılabilir. Her an çakıldı orada. Hey, bu çok güzel kayıyor. Nazar değecek ya. Bismillah. Ben de kayacağım. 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 Oradan gidiniz. Hoppalak. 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 Yıldız. Vay canına. O o. Çakılacak o. Geldik. Hadi indirin beni. İndir beni, indir beni, indir beni, indir beni. İndir beni, indir beni, indir beni. İndir beni. İndir beni. Sonunda. Ben geri dönmek istemiyorum.
Oh, sonunda. Hadi gidelim. Hop. Bam. Evet. Bir, iki, üç. Woohoo! Woohoo! Uçuyorum. Allah! Gidiyor. Buradan çıkmak istemiyorum. En azından güzel kayıyorum. Bir dur, bir dur. Lütfen bir dur. Huh, huh, huh. Uh, uh. Yanlış taraf. Beni geçemezsin, beni geçemezsin, beni geçemezsin. Yarış yarış, beni geçemezsin, beni geçemezsin, beni geçemezsin. Ha ha ha, beni geçemezsin, beni geçemezsin, beni geçemezsin, beni geçemezsin, beni geçemezsin, beni geçemezsin, beni geç.
Oğlum ben lavabodayım.
Tamam. Beni geçemezsin, beni geçemezsin, beni geçemezsin. Arkadaşlar o babaannemdi. Oo, beni geçemeyeceksin, beni geçemeyeceksin, geçemeyeceksin. Hop. Ha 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 ha. Oo, geliyor. Kafama çakılacak. Hop. E, beni geçemedin, beni geçemedin, beni geçemedin. Hadi gidelim. Hop. Dünyanın en ünlü kayakçısı. Buradan gidebilir miyim? Başla. Aa, korkuyorum, korkuyorum. Ya geberirsem, ya geberirsem, ya geberirsem. Bismillah. Bak, kayak kırılacak. Ne yapıyorsun? Ben otuz bir kiloyum. Bismillah. Aa, merhaba dostum. Hop, dön dön dön. Aa. İşte buradan da dönüyorum. Buradan da dönüyorum. Hop, hop, bum. Merhaba.
Oğlum ben içeri gidiyorum.
Efendim. Tamam.
Çay demleyeceğim.
Vardık. Çok mantıklı vardık ama. Şimdi uçmaya gideceğim. Da. Bekle.
Evet arkadaşlar. Videomuz kaç dakika olmuş? on sekiz. Şimdi on dokuz. Evet, devam ediyoruz. Hey, benim yeşil kayağım nerede?
Çay içelim mi?
Çalınmış.
Oğlum çay içelim mi?
Tamam. Videomuz sona eriyor.